Selam. Güneş batarken size güzel bir oda turu yaptırmak istedim. Çünkü çok güzel gözüküyor. Hemen buradan başlayacağım o yüzden. Balkondan manzaramız. Şurada küçük bir kilise var ve kilisenin tam arkasında da güneş batıyor. Güzel bir manzara, ben beğendim. Hemen balkondan başlıyorum. Şöyle mini minnacık bir balkonumuz var. Mahalleye bakan. Aa, aşağıda daha büyük bir balkon varmış. Yani ilk sabahımız, öyle söyleyeyim. <laughs> Şurada bakın. İnsanlar çok keyifli bir şekilde sallanıyorlar. Oh vallahi mis. Böyle bayağı bildiğin evlerin arasında. Burada da başka bir şey. Söyleyin adını. Temple. Fena değil yani. Balkondan içeri girdiğimizde ya dağınıklığımızı artık takmayın. Böyle bir yatak odası. Şöyle bütün kıyafetlerimiz falan. Artık gideceğimiz için her şey kirli, dağınık. Ya hiç takmıyorum. Her yerde. Ben zaten kıyafetlerimi yıkamadım da yani şu an. Temiz kalanlarını kullanıyorum son olarak. Gidince hepsini yıkayacağım nasıl olsa diye. Böyle güzel bir ayna yapmışlar buraya. Televizyon var. Televizyonda Netflix, YouTube falan olan bir televizyon. Biz burada çok fazla böylesine denk gelmemiştik. Yani Tayland'da her yerde vardı da. Yukarıda bir fan var. <laughs> Gördüğünüz gibi. Burada da bir klima var. Bilmiyorum neden ikisini de koymuşlar ama aslında iyi olmuş çünkü bu klima çok da buz gibi yapmıyor. O yüzden bu da fena değil yani. İşte böyle küçücük bir mutfak. Burada bu arada ay çok korkuyorum. Buraları hiç kontrol etmedik. Bir anda hamam böceği falan fırlarsa. Neyse ki temiz duruyor. Burada 6 gün, no, 5 gün kalacağız. Yani gidene kadar buradayız şu anda. Arkadaşlar şu sistem çok mantıklıymış bu arada. Bakın bu aslında bir bulaşık sepeti gibi düşünün. Bakın delikli böyle. Yıkadıklarınızı direkt koyabilirsiniz rafa yani. Bence gelmiş geçmiş en iyi mutfak icadı. Burada küçük bir dolabınız var. Bunlar işte masa başı. Ay Allah kahretsin ya. Ne masa başı, yatak başı, komodin gibi. Sonra hemen burada ilerliyoruz. Burası da banyomuz. Gördüğünüz gibi tabii ki de dağınık. <laughs> Şurada havalı bir ışık var. Böyle. Ah.
Ha?
<laughs> Musluk falan filan, duş ve tuvalet. Yani fena bir ev değil bence. Ne kadar tuttuk derseniz günlüğü 25'e denk geliyor. Airbnb'den tuttuk. Şu ana kadar fena değil. Sadece içeride çok fazla karınca var ama sanırım karınca Ho Chi Minh'in genel sorunu. Çünkü diğer gittiğimiz evde de vardı karıncalar ve herkes her yorumunda Booking.com'da falan da bir sürü yorumlarda karınca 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 diye basmışlar. Aman kokroç olmasın da karınca neyse yani tam tabii ki yiyor bacaklarımız falan böyle bildiğin bütün yenmiş durumda ama yani yeter ki kokroç olmasın. Ay geniş açıda kalmışım. Fareler sokakta cirit atıyor bu arada. Dün gece dışarı çıktık bayağı 3-5 tane gördük yine bu sokakta da.
Cockroach da çok fazla, yani hamam böceği de çok fazla gördük ama evin içerisinde olmasın başka bir şey değil. Bunun için de bence en iyi yapılabilecek şey evde hiç böyle yiyecek ve yiyecek kırıntısı tutmamak diye düşünüyorum. Çöpleri hemen atmak falan, biraz daha temiz tutmak. Bir de bu üçüncü kat, hani buraya kadar gelmezler diye düşünüyorum umarım ki. Ya inanamıyorum, give me. Şu karta tam 150. Stop. David yüzünden şu karta 150 Vietnamese dong verdik yani ve burada oyun oynayacağız şimdi gördüğünüz gibi. 29 tane yok şeyimiz var, jetonumuz var. Uzun süre evden uzak olmak keyifli olduğu kadar bir o kadar da yorucu. Artık biz de turistik gezilerden çok sıkıldığımız ve artık gezecek yerlere takatimiz kalmadığı için kendimizi bu şekilde biraz daha kafa dağıtacak aktivitelere veriyoruz ve gidip eğlencemize bakıyoruz. O yüzden bu vlogun devamında oyun parklarına, buz patenine, AVM'lere gittiğimizi bol bol göreceksiniz. Yürürken denk geldiğimiz yere bakın. <laughs> Delilik, satılık bunların hepsi. Mesela bakın böyle gömlekler bu fiyat. Burada da tişörtler var. 80K yani 3-4 euro. Daha sonra yürürken kaldırımda önümüze oturan insanlar çıkıyor ve önlerinde de çömleğimsi ve altında yanan bir ateş olan bir kase var.
Milk tea.
Biz de tabii ki merak ediyoruz ve onları izlemeye başlıyoruz.
Yeah, I can see there.
Ve bizim onları izlememizle orada çalışan adamın bizi çay içmeye davet etmesi bir oluyor. Ve sonra anlıyoruz ki bunlar aslında Vietnam'ın geleneksel sütlü çayı. Şimdi bakın böyle çaymış bu. Biz de <laughs> hello. Böyle farklı toppingler var üstünde. Biz pirinç çayı seçtik. İçine de kahve eklettik. Bilmiyorum nasıl olacak ama çok tatlı bir tezgahı var. Oh, thank you. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Is this milk?
Milk.
Milk. Yeah, that's milk.
Yeah. Tea.
Okay, that's tea, apple, rice, and topping.
Apple. Rice. Sugar. Sugar. Sugar.
Suda, suda.
Sugar. Topping.
And topping. That's the coffee.
Topping. Coffee.
Coffee topping. Okay.
Oh, cool, cool, cool.
Wow.
Oh, yeah.
<laughs> Sistem harika. Tamam. Apple, tea,
Rice.
rice.
Yeah.
Oh, we gonna, okay, cook them. Oh, 1 minute, okay.
1 minute. Okay. 1 minute. You milk, you milk.
And then, okay.
Yeah.
Yeah?
The other one.
Perfect.
Can I help you?
Lovely, lovely.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Thank you so much.
Thank you so much. Ooh. Şöyle bir karıştıralım. Heh. Oh.
Lovely.
Böyle sokağın ortasında. <laughs> Bakın. Şurada oturuyoruz kaldırımda. Bakar mısınız ya bize? <laughs> Zaten bir yerde okumuştum. Vietnamlılar diyormuş ki kaldırımlar insanların yürümesi için değil, yemek yenmesi içinmiş. It's so hot.
Yeah, actually. Mm. That's good nice chocolate.
Did it burn?
A little bit. It's like hot chocolate milk.
Yeah, it's like sweet milk,
Mm.
You eat it.
sweetener. Oh, okay, thank you.
Just spoon? All right. I can do that. Yeah, it's hot chocolate.
Coffee is not good.
Did you put it in?
I'm glad. No, eat. Biraz daha içeyim, dur bakayım. Vallahi güzel. Nasıl biliyor musun? Çok sütlacın sütü olur ya kalan böyle. Onun böyle sıcak hali gibi. Bütün mekanı gördüğünüz gibi yıkıyorlar arkadaşlar. Bakın trafikten kaçmak isteyen motosikletler hep böyle. Kaldırımda sizin arkanızdan bir anda beliriveriyorlar öne geçmek için. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi yürüyemiyorsunuz bile yani. Burası sözde kaldırım. Bekle ki geçsinler. Evet, yolda yürürken böyle tatlı bir kafeye denk geldim. Ve avokadolu ve kahveli smoothie'leri varmış. Aslında mango smoothie yani tadını şu an bile tahmin edebiliyorum. Mükemmeldir eminim ki ama ben şu kahveli avokadolu aldım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Denemek istedim. Burada bayağı ferahlatıcı işte herbal tea'ler. Evet, böyle kaşıkla birlikte vermişler. Sanırım üstündeki kısmı yemem mi gerekiyor ya da bayağı bir yoğun olduğu için.
Tadı bayağı iyi arkadaşlar. Avokado, çok az bir şeker ama böyle şeker şeker bir tat almıyorsunuz. Henüz kahve tadını alamadım ama şu an için Evet, ben bugün nereye geliyordum? Tam olarak bu arkamda gördüğünüz pembe kiliseye. Evet, doğru duydunuz. Bu bir kilise. Gördüğünüz gibi tamamen pembeden yapılmış. Ve içerisi de böyle ayıcıklar falan filan garip garip şeylerle doluydu görsellerde. O yüzden burayı kesinlikle gezmek istedim. Şimdi böyle içeri giriyoruz. İnşallah içecekle içeri girebiliyorumdur ya. Allah'ım, her şey pembe. İnanamıyorum. Aa, anlamadım ne oldu. Herkesi dışarı çıkarttılar bir anda ve adam o kadar kabaydı ki kapıyı üzerime kapattı resmen. Yani bağıra bağıra böyle sinirimi bozdular. Bugün buraya gelmemin tek sebebi bu kiliseyi görmekti. Öylesine yürüyecektim ondan sonra. Adamlar hayvan gibi kapıyı üzerimize kapattı. Gerizekalı aptallar. Şu an o kadar sinirliyim ki yani. Görebildiğim bu yani. Bu kadar görebildim gördüğünüz gibi. Bu yani. Böyle bir tane markete girdim şimdi. Böyle milletin toptan alışveriş yaptığı gibi yer sanırım ve çantamı bağladılar. Bakın şimdi. Açamayayım içerisini diye. Ve telefonu zar zor çıkardım şuradan. İçine resmen bir şey akmayasın diye mi artık nedir? Yuh koyayım. No? <laughs>
You can sign, please.
Oh. Diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi buzda kayacağız. Çünkü David buzda kaymak istedi. Aa aşkım, locker. Yaptığımız şeye bak, inci kolyemle burada. Hadi bakalım. İlk kim düşecek? Ben penguen alacağım şuradan. Ay yok anacığım, ben çok yoruldum şu an. Ah, ah, çok yoruldum gerçekten, bacaklarımı kasmaktan düşmeyeyim diye. Birazdan bir daha denerim ama ah.
Evet, bu gezinin ve Vietnam'ın son günündeyiz. Woo! <laughs> Bugün gayet relax, erken falan uyanmadık. Saat 4 şu anda. Bizim favori pizzacıya yürüyoruz. Çünkü yani yemek seçmekle uğraşamayacağız bu saatten sonra. Hani zaten artık son day yani son day. Artık bildiğimiz tatlardan, bildiğimiz yerlerden, hoşumuza giden şeylerden yani macera aramaya gerek yok son gün. Hastalanmaya falan hiç gerek yok. O yüzden pizzacıya gidip pizzamızı afiyetle yiyip birazcık da çarşı pazar bakınacağız. Sonra da eve gider. Ben zaten çanta manta hazırlarım derken bugün böyle biter yani. Şimdi buradaki Japon sokağına gireceğiz. Biz buraya daha önce girmiştik. Olaylı bir nedenden dolayı. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Burada ev tuttuk. Buradaki evi tuttuğumuz evi görmek için geldik ve ne kadar korkunç bir ev olduğunu, ne kadar güvenliksiz olduğunu görüp iptal ettik. Zaten Booking.com'da davalıyız şu an o yüzden. Maalesef ki. Neyse bugün de böyle bir daha bir gelelim. Çünkü o gün böyle sadece evi arıyorduk falan derken çok etrafa bakamamıştık. Bir daha bir gelelim dedik. İşte göreceğiz bakalım ama yani kızlar mızlar var. İşte ne bileyim böyle masajdır, diskodur, night club'tır. O tarz yerler var. Ama enteresan bir yerde. O yüzden tekrardan bir neden olmasın dedik yani. Tabii bazı yerlerde böyle çekim yapmak yasak oluyor bu tarz yerlerde. Bakalım ne kadar çekim yapabileceğim. Zaten amacım da yani sokaktaki kızların götünü çekmek değil. Birçok erkek YouTuber sayfasının yaptığı ve özellikle thumbnail'de kullanıp kızları bu işe alet ettiği gibi. Şimdi o sokağa girdik işte. Gördüğünüz gibi zaten böyle ışıklar mışıklar her yerde afilli afilli yanıyor. Ya biz işte düşünün yani bu sokakta ev tutmuşuz. Böyle bir sokakta. Herkes, bakın arkamda mesela gördüğünüz gibi kızlar böyle şey yapıyor ve herkes, bak şimdi bak size evimizin sokağını gösterdim. Sokak ve bildiğin yani şuradan. Şimdi göstereceğim. Which one was our street? Is that one?
This one around, yeah.
Burası. I'm not recording you. No worries. I'm not recording you. Burası kaldığımız yerdi. Bak bize şu anda işte video çekmeyin falan filan diyor. Bildiğin şu kırmızı ışıkların olduğu yer var ya. Burada kalıyorduk yani. Ve ne kadar güvenli. Apartmanın girişini de göstereceğim şimdi size. Ay herkes bağırınıp duruyor. No video, no video diyor ya. Allah Allah. Bak. Böyle <laughs> bir giriş. Buradan giriyorsunuz. Ne güvenlik ne bir şey. Hiçbir şey yok yani. Direkt. Bak bu sokakta ev tutmuşuz yani. Bildiğin herkes yani kızlar falan. Bir de şu an saat 8 bile değil. Hani gece burayı tahmin bile edemiyorum nasıl olur yani diye.
And so this is goodbye.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu gezinin son günündeyiz. Şu an havaalanına gidiyoruz. Topladık bütün eşyalarımızı, paketledik, hazırız ve şimdi havaalanına gidiyoruz. Taksi çağırdık çünkü yani çantalarımızı taşıyabileceğimiz bir ağırlıkta değil. Vietnam'ın en güzel tarafı gerçekten taksilerin zaten aşırı ucuz olması. Bundan sonrasında önümüzde 20 küsur saatlik bir yolculuk var. Hiçbir aksilik olmazsa umarım ki. Çünkü neden aksilik olmazsa diyorum. Uçaklarımızın arasında 1,5 saat, birinde 2 saat, birinde ara var. Hani check-in bagajı almayacağız muhtemelen çünkü self check-in değil. O yüzden hani bir avantajı o. Ama uçaktan inip resmen düşünsene uçak bir yarım saat rötar yapsa yani. Ki yapar genelde biliyorsunuz ki uçaklar. Neyse bildiğin işte koşa koşa hemen diğer terminale gideceğiz. Koşa koşa hemen diğer uçağı tutacağız falan öyle yani. Bir de işte vize falan, benim GNIB kartım yok yanımda. Sadece fotoğraf göstereceğim. İnşallah öyle bir sıkıntı çıkmayacak. Yani sıkıntı çıkarsa da artık yani olaylı bir şekilde <laughs> kabul ettireceğim kendimi bir şekilde. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yeni güncellemelerle görüşmek üzere. Evet, birazcık kalabalık gözüküyoruz. Bakar mısınız? <laughs> Check-in yapma zamanı. Malezya. Malezya'nın en son uçağı kaybolmuştu bir yerlerde, haberi vardı Malaysia Airlines'ın. Umarım bizim başımıza da bu gelmeyecek. Sonra 250 ölü falan. Ay Allah'ım, Allah korusun gerçekten. Malaysia, Malaysia Airlines.
Video earlier.
16. 10 kilo gelmişti. 16 kilo gidiyor.
It was 9.1 when we came over, so what's that?
Looks good. I was telling that.
That's 7.3 kilograms, yeah.
Wow. Yeah.
Nearly doubled it.
<laughs> Yay.
You're lighter. Well done. <laughs>
<laughs> Yeah. Şu an fiziksel olarak GNIB kartım yanımda olmadığı için Malaysia Airlines henüz bizi onaylamadı.
You're
Bildiğin böyle 2 saattir kadını anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu yenisi, bu e-mailim, bu eskisi falan diye. Hepsinin fotoğraflarını çekti işte. Bir sorgulatacağız falan dedi. Bagajlarımızı aldılar, sonra durdurdular kenarda. Şu anda bekleyin falan dedi ve bekliyoruz yani ama aşırı sinirliyim. Yani burada kalırsam ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok ve kartımı buraya gönderemem yani. Dünyanın bir ucundayım şu anda. Aşırı moralimi bozdular. Bilmiyorum nasıl çözeceğimizi. Ve şu an İrlanda'da saat çok erken olduğu için hani yazabileceğim birisi de yok.
Please take a moment now to familiarize yourself with the exits in this aircraft. When instructed to evacuate, follow these lights.
Böyle kocaman bir uçaktayız. 7-8 saatlik bir uçuş. Nelerimiz var? Göz maskemiz var burada.
Blanky?
Başka bir şey daha var. Blankie var. Kulaklık var. <laughs> Yastık var. Güzel. Ve ortada oturuyoruz. Aslında burası fena değil. Allah'ım neler başıma geldi neler arkadaşlar. Saatlerdir, 3 saattir stresten eridim. Bütün vücudum ter içerisinde kaldı. Böyle soğuk soğuk ter atıyorum resmen. Aptal Malaysia Air beni gerizekalılar, biz size boarding pass veremeyiz, biz size boarding pass veremeyiz diye sinir, stres ettiler. Orada 2 saat bize gerginlik yaşattılar. Uçağa bir bindim, ayrı bir gerginlik. Check-in bagajımı veremedim çünkü bizim final destination'ımız Dublin olduğu için oraya gidene kadar bavulu veremeyiz. Sizin için gidip gidemeyeceğiniz belli değil diye bize check-in bagajını normal kabinde verdiler. Kabinde taşıdık. Ondan sonra tekrar buraya geldik falan. Sonra Etihad Airways'e geliyoruz. Bunun Etihad Airways'in alanına geldim ben. Transfer desk varmış. Dedim ki böyle böyle. Çocuk dedi ki tamam tamam sakin olun dedi. Sizin check-in bagajınız mı var? Doğru mu anladım dedi. Evet dedim. Tamam dedi, siz de eşyalarınızı alın gidin kapıya dedi. Orada arkadaşlarım bize yardımcı olur dedi. Kapıya gittik. Bütün belgelerimi gösterdim ama 18 tane falan ayrı böyle hani onaylanmıştır, onaylanmıştır, onaylanmıştır diye maili gösterdim adamlara. Sonra dediler ki bana işte bir de işte David'in kartına da baktılar. Onun pasaportunu da işte birisine gönderiyor herhalde, böyle müdür müdür nedir. Sonra David'in pasaportunu da attılar falan işte couple mapple, US couple falan. Couple misafir gibi bir şey yazdı. Benim ki couple misafir değil yani. Bu benim kendi şeyim dedim. Hani vizem yani. Onunla bir alakası yok falan dedim. Ama hani o da benim yanımda erkek, şimdi birlikte gidiyoruz falan. Neyse baktılar, incelediler. Sonra da geçiş verdiler. Allah'ım dedim şükürler olsun yani. Çünkü hani gerçekten inanmayacak hiçbir şey yok artık. Yani bütün belgeler birbiriyle uyumlu. 5-6 tane farklı belgede onaylandığı yazan belge var. Şimdi bir tek Dublin'e girişim kaldı. Dublin'e gidince bir kere daha kontrol edecekler ama orada sorun yapacaklarını sanmıyorum. Çünkü sistemde görürler. Sorun yapsalar bile ki hani Dublin'in havaalanında beklerim. David bana getirir falan diye düşünüyorum yani. Şimdi 7 saat boyunca Abu Dhabi'ye uçacağız. Orada 2 saatlik sadece mola var. Yani mola dediğim transfer süresi var. Oradan zaten işte anca kapıya gideriz falan derken ondan sonra da 7,5-8 saate yakında Dublin'e uçacağız. Etihad Airways'in şeyi, arayüzü, böyle eğlence şeyleri falan bayağı iyi. Çok sevdim. Size birazdan göstereceğim. Mesela bu şekilde mesela games, <laughs> arabayla gidiyorsunuz, TV shows, müzik, bla bla bla. Ayrıca PlayStation kolu var. Benimki çalışmıyor. David'inki çalışıyor. Benimki çalışmıyor. <laughs> Oyun oynuyorduk. Oyunun ortasında bir anda durdu ve tüm ekranlarda Holy Kur'an okunmaya başladı. Bir şeyler söylediler, Arapça anlamadım. Şimdi tanıtım videosu. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi yemeğimiz. Burada beef var, yumurta ve pirinç. Bir adet tatlı var böyle. Tatlıdan ümitliyim inşallah. Böyle bir salata koymuşlar. Güzel. Bu ne? Tereyağı, su, ekmek. Nice. Tom'la birlikte Barbie izliyoruz yemek zamanında. Tadam. Bu uçuşa alkol de dahilmiş arkadaşlar. Bedava alkol alabiliyorsunuz. Ben de Baileys'li coffee söyledim. Arkadaşlar yine yeniden Dublin'deyim ve bu sefer bir yıllık vizemle inanamıyorum. İnanamıyorum ve bu arada hiçbir sorun olmadı yani Dublin'de zaten sistemde gördükleri için süper geç dediler ve buradayım. Şu an mutluluktan böyle deliriyorum. Yani içimde bir enerji patlaması var. No.
Back in the wind, no rain yet. From Gandini.
Herkes şapkama bakıyor ve şapkam hakkında sorular soruyor. Neden yani? Rüzgara karşı da iyi bir şapka sonuçta. <laughs> Çok mu belli turist olduğumuz? I don't know. Çok heyecanlıyım. Neyse.